Kaç yıldır kullanıyorsunuz arabayı?
Vallahi ben doğduğumdan beri desem olacak yani.
Tabii çiftçilik de yaptınız.
Çiftçilik de yapıyorum. 10-11 yaşında başladım kullanmaya.
Siz oraya seraya mı gidiyordunuz?
Annem Cumalı'da, annemgile gidiyorduk.
Ha, annen gidiyor.
Hani kestirim yoldan çocuklar geze geze gidelim diye.
Ama sen cep telefonunla kimi aradın?
Babamı aradım.
Evet.
Adam ilk kaçırdığında ben babamı aradım. İşte gittiğimiz yerleri, yani yolları tam bilmesem de tabelalardan olduğu kadarıyla anlattım.
Ha, sürekli yol tarif etti.
Evet, babam telefonu kapatma dedi. Ben de kapatmadım.
Daha sonra da belli bir kilometreden sonra polisler.
Evet, Yunus polisler geldi. Adamın önünü kesti. Bu şekilde.
O bizi bindiren adamlar var ya. Arabası çaldı. O adam aradı babamı. Polisin yanında.
Zamanında Haber haberin yeni adresi.